Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih 19 Kasım Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin'i resmi para yapan ilk ülke olan El Salvador son düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirdi. 2022'den beri her gün 1 BTC alan ülke rekor seviyede alıma geçti. Cumhurbaşkanı Nayib Bukele 1098 adet Bitcoin aldıklarını ilan etti. Ülke rezervlerindeki toplam Bitcoin miktarı da böylece 7474 adede çıktı. İngiliz bankacılık devi Standard Chartered, Bitcoin'deki düşüşlerin sona ermiş olabileceği görüşünde. Banka analisti Geoffrey Kendrick'e göre yaşanan düşüşler son 2 yılda görülen ve neredeyse aynı büyüklükte olan geçmişteki geri çekilmeleri andırıyor. Kendrick, müşterilerine gönderdiği notta yıl sonuna doğru ralli beklentisini koruduğunu da yazdı. Son günlerde yaptığı altcoin satışlarıyla çok konuşulan Arthur Hayes, kısa vadede Bitcoin'deki düşüşün keskinleşebileceğini iddia etti. BitMEX'in kurucu ismi, Nisan ayındaki tarife krizlerinden sonra yaşanan yükselişin de gerçek bir yükseliş olmadığını dile getirdi. Hayes, bu yükselişler aslında ETF'lere yönelik yatırımlarla geldi. O ETF yatırımları kesilince yükseliş de kesildi yorumunu yaptı. Ünlü trader'a göre Bitcoin düşerken S&P 500 ve Nasdaq'ın zirveye yakın seyretmesi bir anomalinin işareti. Hayes, bu anomali finansal sistemde bir şeylerin kırılmak üzere olduğunu gösteriyor. Bir kredi krizi yaklaşıyor, büyük bir şey patlamak üzere. Bu zayıflık döneminde Bitcoin 80 ya da 85 bine kadar düşebilir ifadelerini kullandı. Son olarak Hayes, bir kriz gerçekleşirse Fed'in hızlı bir şekilde para basmak zorunda kalacağını, bunun da Bitcoin'i 200 bin dolara taşıyabileceğini yazdı. Bitcoin düşerken alacaklı müşterilerine yapacağı ödemeler için gün sayan Mt. Gox 8 ay sonra ilk transferini gerçekleştirdi. Bir dönemin en büyük Bitcoin borsasının cüzdanından 1 milyar dolar değerinde 10 binden fazla Bitcoin farklı adreslere aktarıldı. Borsanın cüzdanı bu işlemlerle 8 ay sonra ilk kez hareket etti. İşlemlerin amacının ne olduğu henüz belirsiz. Mt. Gox'un elinde yaklaşık 35 bin adet Bitcoin bulunuyor. Bu Bitcoin'lerle 2026 yılı içerisinde müşterilere geri ödeme yapılması planlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli kripto para borsası Kraken 20 milyar dolar değerlemeyle 200 milyon dolar yatırım aldı. Fortune'un haberine göre yatırım dünyanın en büyük piyasa yapıcı şirketi Citadel'den geldi. Kraken, Eylül ayında da finans ve yatırım dünyasının devlerinden 600 milyon dolar yatırım almıştı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.